Sen söyleyerekten yapalım. Sayın seyircilerimiz, bu çaydanlık demlendikten sonra bunun içinde yapılıyor ama bunun ağzı bir tarafta, kafa tarafı bir tarafta. Biz bunu şimdi kendimiz düzelteceğiz. Acaba nasıl düzeltebiliriz? Onu çözmeye çalışıyoruz. Bakıyoruz. Evet. Sağ tarafa doğru kaymış. Biz bunu yerine getirmeye çalışacağız. Biz yaparsak siz de yaparsınız. Ben şöyle hafiften alttan elimi tuttum. Şöyle gönderiyorum. Biraz zor dönecek gibi. Şöyle yapalım bakayım. Nasıl dönecek şimdi? Evet, şöyle yapalım. Evet. Biraz zorladık. Şöyle açalım bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş dönüyor ha. Şöyle gönderiyor bakın. Fazla kırmadan. Kapağı ayarlayalım. Biraz bu tarafa kaysın. Şimdi düzelttik. Görüyorsunuz değil mi? Biz yaparsak siz de yaparsınız. Ama çok dikkatli olun. Besmele çekerekten yapayım. Bismillahirrahmanirrahim derseniz Allah kolaylık sağlıyor insana. Buyurun. Görüyorsunuz değil mi? Ağzı yerine geldi. Halbuki sağ taraftaydı. Ne oldu? Hafifçe döndürerek yerine getirdik.